Anne, anne, anne benim canım çok abur cubur çekti.
Efendim ne oldu?
Bir tane çikolata yiyebilir miyim? Ne olur.
Asya hayır, çikolata yiyemezsin. Ben bugün sana bugün okula para götürme, harçlık götürme günüydü. Sana para verdim. Ne yaptın o parayla? Söyle bakayım.
Anne ama orada arkadaşlarım var. Ya anne.
Ne yaptın? Paranla ne yaptın? Söyle bakayım.
Üç tane dondurma aldım.
Üç tane mi? Seni öğretmenine şikayet edeceğim Asya. Sana bundan sonra para yok. Hayır.
Ya.
Her gün her gün çikolata yenmez, dondurma yenmez Asya.
Of.
Kusura bakma. Ada, ben gideyim. Biraz balkonda oturacağım, çamaşırları sereceğim.
Efendim anne. Tamam.
Biraz da oturayım, bir hava alayım. Bugün çok yoruldum. Uslu uslu oturun, televizyon izleyin. Asya özellikle sana söylüyorum, tamam mı?
Abla abla ne olur bir tane çikolata yiyeyim, anneme beni söyleme.
Hayır Asya ya yersen seni anneme söylerim yoksa.
Of.
Asya ne yaptın sen? Çabuk topla bunları, annem görürse çok kızar.
Of tamam tamam ya.
Topla çabuk bunları.
Buldum. Eğer anneme hasta muamelesi yaparsam annem bana üzülür ve bütün abur cuburları bana verir. Hemen şunları toplayayım da gideyim de hasta muamelesi yapayım.
Ne yaptınız kız?
Annem geliyor.
Ne oldu? Aa, buranın hali ne böyle?
Anne kediler geldi, bunu oynadı, böyle böyle çizdiler. Ben de boyadım.
Nasıl ya? Ada kediler mi yaptı?
Hayır anne, Asya yaptı.
Hayır anne.
Asya sen mi yaptın?
Hayır anne, gerçekten ben bu kadarını neden yapayım anne? Ben neden yapayım ki?
Asya sen yaptın ya, fırlattı annem abur cubur vermedi diye.
Yo Ada görmedim, ben burada oturuyordum uslu uslu bir yandan.
Topla Asya, hemen topluyorsun.
Ama ben yapmadım anne, bunu unut.
Sesinize geldim, işimi bitiremedim. Gideyim de işimi bitireyim bari.
Tamam.
Tamam anne.
Aa anne, anne.
Ne oldu? Ne oldu Asya?
Anne karnım çok ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor?
Aa evet.
Neden?
Aa, anne çok şekerim düştü. Bir çikolata falan yemem lazım.
Asya şekerin düştüyse karnın niye ağrıyor? Ne alakası var?
Bilmiyorum, midem bulanıyor. Çikolata yemezsem galiba öleceğim.
Ama şeker yersen daha çok karnın ağrır.
Hayır anne.
Bilmiyorum.
Şekeri düşmüş herhalde.
Versek mi acaba?
Verelim belki iyi olur. Şekeri düştü herhalde.
E hadi gel. Gel o zaman, gel hadi.
Of, karnım ağrıyor. Ay anne iğrenç, sen kedileri mi yapıyorsun bunu?
Hadi bakalım Asya. Ne iğrenç.
Bütün.
Kedilerimizi yapıyoruz. Anne kedi emziriyor ya, protein alsın Asya.
Hangisini yiyorsun?
Asya bir hakkın var. Süt mü? Çikolata mı? Yoksa Nutella mı?
Çikolatalı süt benimdir. Onu ben çok seviyorum.
Hmm.
Al sen o zaman sütünü.
Bu mu desem acaba?
Al ama bir tane. Başka bir şey yiyemezsin.
Bak.
Artık bir şey yiyemez.
Aç bakayım.
Nasıl açılıyor?
Aç bakayım. Açamıyor musun? Ada sen aç onu.
Bu değişik diye bunu
Ay bunu ben de seviyorum.
Şu bıçakla.
beraber yeriz. Ay hala şekerim düştü. Ay bir on tane falan yemem lazımmış.
Asya sen hasta mısın?
Ay. Gerçekten.
Hastaymış ya.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Bakalım. Göster bakayım Ada.
Çanta şeklinde.
Bak. Ay çok güzel. Ay ay ay. Al. Asya çok aldın. Bir tane. Bir tane alacaksın. Hayır. Ada sen de bir tane al. Hayır bir tane.
Yok ben çikolatalı süt içeceğim.
Tamam.
Yiyeceğim mi?
İçeceğim.
Hemen deneyeceğim. Al bu da senin olsun.
Yok yemeyeceğim ben. Vazgeçtim.
Hmm, bu kurabiye benim.
Bakalım.
Bakalım nasılmış. Oh bu çikolata bana.
Ay iyi geldi mi kokusu? Getir ben de koklayayım getir.
İyileşti o zaman yeme bence Asya.
Ay çok. Oo.
Çok güzel kokuyor.
Ya benim çikolatam.
Hmm.
Benim mi?
Hepsini attı ağzına ya.
Hmm, hepsini attı ağzına. İyileştin mi Asya?
İyi misin?
Hala hasta.
Sanki bayılacak gibi.
İğne yapalım bence.
Ay Asya bayılıyor.
Anne biz Asya, gel Asya biz doktora gidelim gel.
Asya iyi misin?
İğne vursun kocaman böyle.
Asya iyi misin? Asya iğneden korkmaz ki Ada. Asya iyi misin?
Kanını çekecekler.
Asya? İyi misin? Asya iyi misin? Hadi yeter gel. Gel uzan hadi gel. Hadi gel uzan artık. Hı. Uzan bakalım. Yat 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 yat. Yat şöyle. Tamam. İyi geldi mi? Bak çöpünü nereye atıyor bak. Hadi. Neyse Ada kardeşin hasta al o çöpünü.
Ya alayım hadi.
Hadi biraz biraz uyu bakalım. İyi Asya. İyi oldun değil mi biraz?
Eh yani. Aa yine soydulandı.
Ay hay Allah ne yapsak?
Yarın eczaneye gideriz hadi.
Yok ilacım var ben sana vereyim. Neyse Ada. Ben gideyim şu balkona biraz hava alayım.
Efendim anne.
Çok sıcak bastı bana.
Tamam tamam sen git ben Asya'ya bakarım.
Çayımı içeyim. Sen kardeşinle ilgilen tamam mı? Asya iyi misin? Ay kıyamam. Neyse gideyim de işlerimi halledeyim bari.
Oh be planım işe yaradı. Annemin dedim bir güzel kışkırttım var ya çikolatalar da gitti.
Ne yaptın ne yaptın?
Ablacığım bak bir şey diyeyim mi? Sen de hadi gel benim planıma ortak ol. Beraber mutfaktaki bütün abur cuburları açalım.
Hayır ya Asya ben anneme yalan söyleyemem.
Ya sadece birer tane ne olur.
Hayır Asya ya.
Ama çok güzeller tatlar. Hadi hadi benimle birlikte hadi gel hadi gel hadi gel.
Ee, o zaman e, anneme beni söylemeyeceksin.
Tamam.
Anneme söylersen yoksa ben de seni söylerim.
Tamam tamam hadi gel mutfağa gidelim.
Ya hadi gidelim bari.
Ya anne, ay bunun kokusu da iğrenç. Hiç sevmiyorum etmetleri. Oo, benim favorilerim.
Bir sürü abur cubur var.
Kurabiye murabiye. Ay en sevdiğim Lay's. Şunu şuraya takalım.
Çok güzel.
Dene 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 hemen dene dene dene.
Bak bana bir Asya. Hmm.
Ben de deneyeceğim.
Çok güzel bu.
Hmm.
Annem görmesin Asya, gizli gizli ye.
Hmm.
Oh, bu da misim kokuyor.
Hmm.
Annem görürse bizi çok fena yapar bak.
Hmm. Hmm. Cips var, var. Burada da cips var. Yemeyeceğim.
Bundan yer misin biraz daha?
Hmm, yer miyim bir düşüneyim.
Boş ver ya, sen yedim.
Yok yemeyeceğim. Oo. Ver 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 ver.
Annem de hiç izin vermiyor ya.
Hmm. Hmm.
Annem izin vermiyor, vermiyor. Ee, abur cubursuzluktan öleceğiz resmen.
Ay annem buraya baktım.
Hı hı hı.
Ucuz atlattık.
Ha, ne oldu?
Ay. Acı bu. Süt.
Ay, öldün Asya.
Oh be.
<laughs>
İşe yaradı bu süt.
Annem mi geliyor?
Evet geliyor, çabuk çabuk.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne yapıyorsunuz?
Anne.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz burada?
Ocağı kısıyoruz anne.
Ocağı mı? Neden?
Çok pişmiş, çok pişmiş.
Taşıyor.
Taşıyor, al taşıyor.
Ama siz dokunmayın ocağa. Beni niye çağırmıyorsunuz?
Hiç anne.
Sen odada bozulma keyfini diye.
Evet hadi sen git anneciğim.
Hadi hadi.
Tamam, ocaktan uzak durun ama yanarsınız.
Anneciğim hadi görüşürüz.
Tamam hadi.
Oh be, kurtulduk Asya. Yoksa annem bizi yakalayacaktı, Allah'tan görmedi.
Sen bana ne yapmıştın?
Ya.
Hı.
Ay.
Ay. Var ya şu da çok güzel.
Hı.
Sen bunun tadına baktın mı? Ne? Ya tamam yapma gerçekten ya.
Ay annem iyi ki görmedi.
Kirlenmiş.
Yoksa annem bize var ya ceza verdi, hiçbirini vermezdi bile.
Evet hepsini kendisi gördü.
Hı hı.
Ama sürekli kendim istiyorum. Ben çok abur cubur istiyorum.
Evet ya, neymiş, sağlığımız içinmiş. Ya sanki
Bir saniye annem şunu fark etmedi. Ben hastaydım ve benim ayakta olduğumu fark etmedi. <laughs>
doğru ya, annem unuttu hemen. İnşallah annem görmez. Ne oldu Asya? Asya iyi misin? Asya!
Bu ses de ne? Ne oluyor?
Anne yetiş!
Ne oldu?
Asya!
Ne oluyor? Asya ne oldu?
Anne Asya boğuluyor.
Asya kalk çabuk. Ne oldu?
Su.
Ne oldu ya? Su ver çabuk, su ver kardeşine. Ne oldu? Asya!
Ne oldu Ada?
E, bir şey olmadı anne.
Bunlar ne böyle?
Ne ne anne?
Siz abur cuburları mı açtınız?
Yok.
Hepsini mi?
Anne, anne benim, anne ben hastaydım, benim suçum yok.
Anne estağfurullah biz.
O dedi gel senin şekerin bozulur diye.
Ne?
Dedi ki, dedi ki.
Sen hani hastaydın?
Evet anne işte beni kolumdan.
Ada sen nasıl uyuyorsun buna? Şuna bak, hepsini açmışsınız ya, siz daha yemek yemediniz Ada.
Hayır anne, ben bunu... Anne, anne beni dinle, ben bunu uzaklaştırmaya geldim.
Bak anne benim cipsimi bile açmış.
Bu Asya cipsi değil mi? Bak bizim bunu da sevmiyor muydu Asya?
Hepsini açmışsınız, daha yemek yemediniz siz.
Asya neden yiyorsun ya?
Asya hani sen hastaydın? Karnın ağrımayacak mı?
Biz yine... Anne ben hastayım ama ada beni zorladı. Gel şekerim bozuktu.
Ne? Ben mi zorladım? Yalancı.
Seni, seni iyileştiriyor dedim.
Ada sen Asya'ya nasıl uyarsın? Nasıl bana yalan söylersin?
Ben...
Arkamdan nasıl iş çevirirsin? Söyle bakayım bana.
Yani benim suçum yok.
İkiniz de cezalısınız, ikiniz de.
Ya anne ben, ben bir şey...
İkiniz de bana nasıl yalan söylersiniz?
Ama anne benim gözümü boyadı.
Ben size ne ceza versem acaba?
Eğer dedi ki eğer yemezsen seni anneme söylerim dedi.
Hayır o da bana dedi ki eğer yemezsen
Yalan atarım dedi.
Hayır hayır, ikiniz de suçlusun. Sen bu, bu bücürüye nasıl uyuyorsun?
yemezsen iyileşemezsin dedi.
Bu bücürük. Bu yer elmasına nasıl uyuyorsun sen?
İyileşemezsin dedi.
Hep senin başının altından çıkıyor, onu biliyorum. Sen ona nasıl uydun Ada? İkinize de ceza vereceğim.
Ya anne ya ne cezası?
Görürsünüz siz. Cezanızı düşüneceğim ben.
Ne cezası anne?
Görürsünüz siz.
Bari abur cubur yememe cezası
Düşüneceğim ben.
Arkadaşlar Asya beni zorlamadı.
verme.
Onu zaten yemeyeceksin.
Yorumlara yazın.
Ben yiyeceğim. Gözünüzün önünde ben yiyeceğim.
Anne ama Lay's'i ben çok seviyorum.
Hepsini ben yiyeceğim. Zorla yiyeceğim.
Ben de elmalı kurabiye ada biz ne yaptık?
Hiç sevmediğim halde yiyeceğim.
Hepsi senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
Siz cezayı hak ettiniz. Hak ettiniz.
Senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden, senin
Senin yüzünden. Senin yüzünden ya.
Suçlusunuz ikiniz de.
yüzünden, senin
Ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ben bunların cezasını düşüneceğim. Beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Yemeyeceğiz ya.
Bu ses ne böyle ya? Bu ses de ne böyle? Ne yapıyorsun Asya?
Bir şey yapmıyorum anne.
Çekici niye vuruyorsun telefona?
Anne telefon yok ya burada.
Telefon elinde, ben gördüm ama. Kırdın mı telefonu? Göster bakayım. Ne yaptın? Kırmışsın Asya. Şuna bak. Neden böyle bir şey yaptın sen mesela?
Anne ama çok zevkli.
Ya zevkli olur mu ya Asya? Hayır Asya yapma. Yapma. Ver o telefonu bana hemen. Ya kırma Asya, yapma. Asya yapma.
Tamam anne.
Yapma yeter. Neden böyle bir şey yaptın sen?
Anne ama çok zevkli böyle.
Ya zevkli diye telefonlarımızı mı kıracağız? Bu ne saçmalık Asya? Nereden gördün sen bunu?
Hiçbir yerde.
Neden böyle bir şey yaptın sen?
Canım istedi.
Olur mu Asya öyle bir şey sence? He?
Bak anne.
Hayır yapma dedim.
Ne kadar ayıp ya.
Anne bak kırıldı bu tarafı.
Evet kırmışsın çekiçle. Ada. Ada.
Bu da çok kötü.
Ada. Ada nerede?
Ada.
Ada nerede?
Ada. Ada.
Aa. Ada. Nerede Ada?
Ada.
Ada. Niye ses çıkarmıyor? Nereye bakacaksın? Gel gel. Ada.
Ada.
Neredesin?
kırk saattir seni çağırıyoruz.
Neredesin? Çağırıyorum. Niye duymuyorsun?
kırk saattir seni çağırıyoruz.
Balkondaydım.
Bak telefonu ne yapmış? Çekiçle kırmış.
Ne yaptın Asya telefona?
Bak.
Telefon paramparça.
Zaten bu benim bu evin yedek telefonuydu.
Evet çekiçle kırmış.
Ne oldu?
Ya yedek telefon olsun, niye kırıyorsun?
Yedek telefon ne demek biliyor musun Asya? Bu telefonla bir şey olunca benim telefonuma, annemin telefonuna bir şey oldu mu bunu kullanacağız demek.
Ya hala kırıyorsun, bırak. Ada al bu çekici elinden. Neden böyle bir şey yaptın sen?
Hayır.
Asya ben sana parkeyi de kıracak.
Ada çekici. Asya.
Ver.
Nereden buldun sen o?
Kapıyı geri verirsen.
Tamam ver.
O telefonu nereden çıkardın sen? Asya ver o çekici bana çabuk. Nereden buldun o telefonu?
Müzede saklamıştım ya ben izlemeyeyim diye.
Niye çıkarıyorsun benden izinsiz?
Orada buldum. Canım istedi. Anne
Paramparça oldu.
Ben de senin şu ayıcını atayım mı aşağı?
sana sor. Hayır.
Anne bu artık kullanılmaz.
Camdan atayım mı aşağı? Dur ben atacağım aşağı, dur sen.
Hı.
Bekle sen.
Ya annem bunu açacak. Abla ben buraya saklanacağım. Tavşanımı saklayacağım. Sen sakın benim yerime anneme söyleme, tamam mı?
Çok yapıyorsun.
Yoksa annem atar.
Tamam tamam. Sen saklan.
Ben ben şuraya gideyim. Annem geliyor, annem geliyor. Birazdan annem gelir. Hemen ben saklanayım.
Asya nefes alabiliyor musun?
Biraz alabiliyorum.
Ay. Asya dayan dayan. Ee, annem gelmiyor herhalde, sesini duyamıyorum şu anda.
Tamam, annem geliyor mu?
Sen saklan tamam mı? Sakın hiçbir şey belli etme yoksa annem ayıcını atar vallahi.
Burada mısın?
Asya sen nefes alamıyorsun. Aç biraz annem gelene kadar.
Tamam. Oy ve nefes alabildim en azından.
Nefes al biraz.
Vallahi saçlarım da böyle yapışıyor. <laughs> Böyle yapışıyor. Ay canım acıdı. Annem geliyor.
Annem gelirse seni bulursa ne yapacaksın?
Sen bak çabuk bak. Ay bunu saklayacağım. Annem bana kıyamaz kıyamaz herhalde ama çok korkuyorum. Tavşancık korkma sen hadi. Tavş.
İnşallah seni bulamaz.
Şöyle elbiseleri üstüme atarsam hiç kimse beni göremez.
Şimdi ben onu söylemez miyim seni?
E, kapat kapat kapat.
Tamam.
Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Asya nerede? O tavşanı ben atacağım. Camdan aşağı atacağım. Şu telefonun hesabını soracağım ona. Bak telefonu ne hale getirmiş.
Bak.
Nerede Asya? Ay şey, nerede? Nerede?
Ne yapıyorsun sen burada?
Ay annem buldu seni.
Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada. He? Oraya mı saklandın?
Anne nasıl buldun ya onu?
Kim söyledi?
Ben buldum senin yerini.
Çok kolay yere saklanmışsın yani.
Nereye? Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Kaçayım ben de kaçayım.
Diyorsun bana. O tavşan atacağım ben.
Hayır.
Atacağım. Ay şu camı da açamıyoruz ya. Bu camı da açamıyoruz. Nasıl? Bak perde bozuldu. Perde bozuldu.
Şans bana.
Gibi.
Evet perde bozuldu. Camı da açamıyoruz.
Şans bana yaver gitti.
Nasıl yapacağız? Bak şuradan, şuradan aşağı atacaktım ama
Şans bana yaver gitti.
Oh!
cam bozuk. Nasıl yapacağız?
Şans bana yaver gitti. Şans bana yaver.
Şuradan açılır gerçi ama atacağım ben onu.
Anne öbür.
Atayım mı Ada? Ne yapayım?
Anne ben öbür odadan atayım mı? Ver ben atacağım.
Aa!
Atalım onu. Ama bir şey söyleyeceğim. O tavşan benim ama.
<laughs>
Benim benim çocukluk oyuncağım.
Bu da benim. Arkadaşlar Elif verdi. Kuzey Elif'teki Elif verdi.
Kuzey Elif'teki Elif yani.
O tavşan benim ama ben onu atamam ki.
Evet. Asya'nın. Dur.
Benim o dedim.
Pembe yastığı var.
O, o da hayır, o anneannenin, onu da atamam.
Hayır.
Şu dolabı da kapatın.
Hmm. Günlüğü var.
Günlüğü,
Kalemim var bak.
Kalemden bir şey olmaz.
günlüğünü aldık ya ondan. Sana verdim ya. O
Evet.
Doğru.
senin artık. Hmm.
Başka?
Bak bak. Bu benim bak.
Buldum.
O benim.
Buldum. Ne atacağız biliyor musunuz? Onun köpek taşıma çantasını atacağız.
Arkadaşlar bu Asya'nın bu arada, benim değil.
Evet. Göster bakayım.
İçinde dolar da var ama sahte.
<laughs> Peki Asya, bunun cezasını sana nasıl keseceğim? Bak, bak ne yaptım bak.
Merak, nasıl keseceksin biliyor musun?
Ödesin bence parasını da yine baba parası çıkacak.
Çekiş ver bir. Nasıl keseceksin biliyor musun bunun cezası?
Sakın yapma. Yemin ediyorum bak eşyalarını atarım.
Hayır.
Gerçek.
Böyle keseceksin böyle.
Gerçekten atarım. Yapma Asya, yazık, yapma. Yapma. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Bir tane daha yapıyorum. Böyle hesap kesilir.
Kırdı iyice arkadaşlar. Bakın.
Bakın ne hale geldi.
Mahvetti, artık çalışmaz ki bu.
Neyse babanla sen konuşursun.
Çalışmıyor.
Babanla sen konuşursun. Bu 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 babanın telefonu çünkü benim değil.
Aa doğru, bu babamın.
Bu videoda videoyu da çektik.
Arkadaşlar çalışmıyor.
Videoda her şey kayıtlı zaten. Bakalım ona ne cevap vereceksin.
Babam bana kızmaz, babam size kızar.
Sen öyle san, sen öyle san.
Diyeceğim ki adayla annem birlik oldu diyeceğim. Gizlice böyle çok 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 diyeceğim.
Aa buldum Asya'ya cezayı. Asya çok gezmek istemiyor mu anne?
Evet, aşağı inmek istiyor.
Hayır hayır. Bayram geliyor değil mi?
Havuza girmeme cezası. Evet, bayram da geliyor.
Evet. O zaman biz annemle A V M'lere gideriz. Böyle bir sürü kıyafet alırız. Dondurmalar yeriz. Jelibonlar yeriz.
Bana ne?
Sen de evde telefon izlersin.
Bu videoda her şey kayıtlı. Baban izleyecek.
Benim cüzdanımda yüz...
İzleyecek, sana yurt dışına aldığı jelibonların hiçbirini getirmeyecek.
Yok getireceğim.
Oh olsun canıma değsin. Ne oldu?
Arkadaşlar Asya'nın cüzdanı bu. Bakalım.
Benim, benim.
Hayır dur Asya.
Aa!
Ne var? Para var içinde.
yüz lira var.
Oo.
Oha arkadaşlar gelin.
O kadar da o,
Babamın bana verdiği yadigar.
Fazla değil ya.
o kadar da para harcamasına rağmen yine paraları var.
Bu,
Bak bak bak.
bu ne?
Yüz, yüz bir,
Arkadaşlar Asya parayı çok seviyor biliyor musunuz? Para harcamayı çok seviyor. Markete gidip abur cubur, özellikle jelibon dondurmayı almayı çok seviyor.
iki bin ikinin parası.
yüz on, yüz on.
Herhalde.
Buldum. Paralarını alacağız.
Doğru da paraları ay.
Ver o paraları, ver. Kendimize dondurma alacağız. Ver çabuk.
Ay. yüz lira.
Tamam ben yüz lira.
Hayır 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 Asya.
Ver. <laughs>
Asya mızıkçılık yapma. Vallahi bu paraları da bozarım. Bir tane para... Dur şu...
Hadi al. Al koy cüzdanı koy.
Arkadaşlar şu yirmi beş kuruşu eritelim mi? Yani böyle kıralım mı?
Hayır hayır hayır. Oğlum, hayır onlar hayır yapma Ada. O Asya'nın koleksiyonu, bırak o paraları. Neyse biz bir düşünelim bakalım ne yapacağız.
Bu kadar mı?
Baba sonra gereken cezayı verir.
Oo!
Baban sana ceza verir.
Aşağı inmez.
Bu değişik.
Ne oldu?
Bak bu böyle. Arkasına bak, gösterir misin? Bak bunun arkası.
Evet o değişik. Bayrak var.
Bakayım.
Atatürk resmi.
Bilmiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet beğenin de bildirimleri de açın.
Hepinizi çok seviyoruz. Evet.
Evet.